Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte sizinle birlikte telefondan oyun yapacağız. Yani kendimize oyun yapacağız. Oyun kullandığım, oyun yapmada kullandığım, ben <laughs> konuşamıyorum. Oyun yaparken kullandığım programlar bunlar. Bir bu, adı neymiş? Basking Earth, bir sekiz bit Painter, bir de Max iki D. Bir dakika. Heh, tamam arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar sekiz bit Painter girip kendimize bir karakter oluşturuyoruz. Yani kendi istediğiniz karakteri de oluşturabilirsiniz. Ben şimdi Minecraft YouTuber olan Aykut Sönmez'i oluşturacağım. Şimdi şöyle bir dakika arkadaşlar, hemencecik oluşturuyor. Şunu alalım. Bu arada arkadaşlar Azerbaycan'dayım yine. Onun için Azerbaycan dilinde annem, babam falan filan konuşabilir. Yani. Lan. Çok küçük ya telefon. Cık. Olmuyor. Vallahi billahi olmuyor. Tamam. Zar zor yaptık bir şeyler. Halam orada konuşuyor. Hala. Ben burada video çekiyorum ay hala. Hala. Hoppa tamam. Şimdi bize siyah rengi lazım. Bu arada arkadaşlar çok zamanınız gitmesini istemiyorsanız, yani nasıl diyeyim, ee, videoyu durdurabilirsiniz. Tamam, şimdi yapabilirim. Şöyle şöyle. Sonra arkadaşlar şöyle bir ağız koyuyoruz. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle bir tane de şöyle, tamam. Şimdi içine şu renkle boyayacağız. Çok güzel olmuş. İçine şöyle şu renkle boyayalım. Tamam, şimdi şundan getirelim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Sonra sonra şöyle. Sonra arkadaşlar şunu bir dakika. Yok, şunu. Şöyle şöyle biraz yakınlaştır. Şimdi arkadaşlar biraz bir de kara renk lazım. Kahveyi.
Karakterde bakayım bir. Bence arkadaşlar yani azdan çoktan bence olur. Şöyle arkadaşlar. Bir dakika. Evet. Tamam arkadaşlar, çekti bunu. <clears throat> Bu arada arkadaşlar ben şimdi videomu kapatacağım çünkü benim resimlerimi girmenizi istemem. Onun için arkadaşlar şimdi bunu düzeltip geliyor. Şöyle arkadaşlar yapıyoruz yani. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar, kesip e, kırıklarını. Sonra arkadaşlar bir tane daha bölge açıyoruz. sekiz bit Painter'de. <clears throat> Biraz uzun çekebilir video. Kaç dakika oldu? üç dakika. Bir şey olmaz. on altıda kaçıyoruz bu sefer. Her yeri yeşiline boyuyoruz. Şöyle. Sonra da şu rengi götürüp birazcık oyun oynuyoruz. Şöyle arkadaşlar. Şöyle çizgiler koyuyoruz. Şöyle arkadaşlar şimdi bunu çekiyoruz. Oğlum. Ben bu işi yap yapamayacağım mıyım hayatım boyunca? Tamam arkadaşlar. Şimdi yine aynı aynı. Arkadaşlar bir tane yanlışlık yapmışım. Hatta bir dakika. Sana bakayım, sonra düz. Bunu arkadaşlar silelim çünkü bunu farklı yapmalıydık. Bunu arkadaşlar resmini <clears throat> resmini arkadaşlar bunu şöyle piksel değil böyle çekmeliydik. Çektim. Ama yanlış çektim. Onun için bir tane daha yapacağım. Lan. Lan oğlum neden yani? Şu geliyor. Ya şimdi bu, ben bu telefonu kıracağım. Lan ne oğlum? Neden ya? Öf be. Sonunda ya. Şöyle arkadaşlar şunu kırpıyoruz. Şimdi şöyle kesiyoruz. Benim telefon Azerbaycanca. Telefon Azerbaycanca önce. Şimdi arkadaşlar buraya geliyoruz. Buradan arkadaşlar düzelttiğimiz Aykut Sönmez yani Mavi Süleyman karakterini şimdi öncelikle bir ayarlayacağız. Şu karakteri. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arka planı falan filan şey adı neydi, arka planı planı falan filan nasıl diyeyim size, kötü yani, bembeyaz. Şimdi bunu düzelteceğiz. Hayır.
Yanlış yaptım. Acil yaptım arkadaşlar. Şöyle. Bundan sonrası arkadaşlar finish. Tamam. Şimdi arkadaşlar asıl noktaya geleceğiz. Max iki D'ye. Burada arkadaşlar kodlamanı yapacağız ve oyunu burada yapacağız. Şimdi Flappy Bird açılıyor. Önceki bunu hepsini sileceğiz öncelikle bir. Sil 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 sil. Sil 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 sil. Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuradan <laughs> şuradan eşyalarımızı arkadaşlar alacağız. Şöyle. Öncelikle seni alacaktık. Tamam. Bunu arkadaşlar böyle yapıyoruz. Şimdi oyunumuza bakalım. Oyunumuz arkadaşlar böyle başlayacak. Buradan. Şimdi karakterimizi koyalım. Yani mavi slime'ı. Seni. <coughs> Biraz hastayım arkadaşlar. Wow, wow. Şimdi karakterimize bakalım. Bence iyi. Sonra şimdi arkadaşlar karakterimizi ayarlamak için şuraya basıyoruz. <coughs> Yani şuraya. Sonra bunu sıfır değil sıfır yapıyoruz. Yani sıfır da sıfır. Şöyle arkadaşlar. Şimdi karakterimizin hiçbir şeyi yok gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar karakterimizi yani kıpırdatmak için ona bir kol yapacağız. Bir dakika. Kol. Kol nereden yapılıyordu lan? Lan. Ben korktum ya, korktum ya. Şimdi, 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 şimdi. Şurada arkadaşlar konsol yerine basıyoruz. Joystick. Joystick. Şurada arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bakın şurada joystick var. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Ama karakter kıpırdamıyor. Neden? Çünkü şuraya basacağız. Yani şuraya. Orada arkadaşlar kodlamalar yapacağız. Sonra bir buraya basıyoruz. Sonra buraya basıyoruz ve böyle bir ekran açılıyor. Sonra arkadaşlar şunu görüyoruz. Seni bu kodlama arkadaşlar. Ve buradan bunlara basıyoruz.
Bunlar olsa herkes olacak. Sonra ise arkadaşlar şu alttaki mavi yerden şuna basıyoruz. Şuna. Bu da şimdi gelecek. Bunlardan arkadaşlar iki tanesini yapacağız. Yeni birini şöyle U'yu açıyorsunuz. Öncelikle arkadaşlar joystick distance koyuyorsunuz. Yıldız. Sonra joystick <coughs> joystick values X koyuyorsunuz. Şunu koyuyorsunuz ve arkadaşlar iki yüz yazıyorsunuz. Bu karakterin kıpırdama hızı. Şöyle buna da aynı şey yapıyorsunuz. <clears throat> Şunu yazıyorsunuz. Ee, ama biraz farklı. Sonra yıldız koyuyorsunuz. Bu sefer e, e, aynı şeyi koyuyorsunuz. Ama joystick value X yok. Joystick value Y'yi koyuyorsunuz. Şöyle yine X, yine iki yüz koyuyorsunuz. Ve arkadaşlar bunları birleştiriyorsunuz. Yaptıktan sonra bunları birleştiriyorsunuz. Şimdi arkadaşlar oyunumuza girince gördüğünüz gibi karakterimiz hareket ediyor. Ama bir dakika. Nasıl ya? Bir dakika arkadaşlar. Karakter yanlış hareket ediyor ya. Bir dakika. Karakter adam ol. Şöyle şöyle. Şuna basıyoruz arkadaşlar. Bunu şöyle bir on beşte şöyle yapıyorsunuz. Şimdi sıfır. Şimdi bir oynayıp bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar karakter şimdi geliyor. Karakter gördüğünüz gibi düşüyor. Karakterin düşmemesi için arkadaşlar ne yapmalıyız? Bir tane daha yeri yapmalıyız. Onu da arkadaşlar eğer bu video beğenilirse veya sevilirse e, yapmayı düşünüyorum. Bu kadar. Yani arkadaşlar videomu beğendiyseniz görüşene dek hoşçakalın ve bay bay. <clears throat> Böyle videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.